Saim abi arkada gördüğünüz karavanla ilgili birçok değişiklikler yapmış kendiyle ilgili. İşte raflar, buna benzer kafasında düşündüğü, planladığı şeyleri bizimle paylaşmak ister diye düşündük. Gerçi biraz onun adına konuştuk ama Saim abi <laughs> doğrudur.
Evet evet. Problem değil.
Saim abi karavanını Mart ayı içerisinde aldın. Bununla ilgili neler düşünüyorsun? İyi mi yaptık? Ne yaptık? Ne zaman bu yasaklar bitecek?
Valla
Ne zaman gezmeye başlayacağız abi?
o evet, hepimizin aklındaki en büyük soru.
Evet.
Valla karavanı aldık, en iyisini yaptık. Bir aydır, hatta 2 ay olacak neredeyse.
Evet.
Burada aldığımız yerde gördüğünüz gibi duruyor.
Evet.
Hiçbir yere gidemedik malum yasaklardan dolayı ama iyi ki de almışız.
Evet.
Çünkü ya bu ebatlarda, bu donanımda, bu fiyatlar dışında karavan yok. Bu ekipmanla.
Evet abi. Evet Saim abi şu kısımları grupta da belirttiği gibi güzel bir şekilde.
3 tane raf kestirdim. Buradaki sabit rafı baz alarak bu raf da çıkar vaziyette, sabit değil. Bunu çıkarttım. Aynı ölçülerde 3 tane MDF'den, ince MDF'den kestirdim.
Evet.
Ve buraya da oturttum bu şekilde. Basit birkaç şeyle, ayakla.
Evet abi. Gayet güzel olmuş. Kullanışlı olmuş.
Evet, kullanışlı. Çünkü buraya kıyafet dışında çok da bir şey konacağını düşünmüyorum.
Evet.
Onun dışında karavana ilave çok da fazla bir şey henüz yapmadım. Kullandıkça ne gerekirse onu yapmayı düşündüğüm için arkadaşlar. Şuraya bez dolap dikilebilir. Hatta grupta paylaşmış arkadaşlar.
Şu perdenin üst kısmına değil mi abi?
Perdenin üst kısmına, şu yukarı kısma.
Evet.
Orası çünkü ölü nokta, çok kullanılacak bir yer değil ama kıyafet koymak ya da saklama.
Çok güzel.
Ama onun dışında şu koltuğun altı olduğu gibi baza ve çok derin, gördüğünüz gibi ve çok kullanışlı.
Kullanışlı bir yer. Evet abi. Bir burada Saim abi herhalde o üst kısmı yapan birkaç tane grubumuzda arkadaşlar evet yapmışlar.
Var, grupta var, paylaşmışlar. Oraya brandadan, bezden çok güzel dolap oluyor. Evet, ben de gördüm.
Evet. Ama ahşap olur mu diye düşündük ama herhalde birazcık hem ağırlık bir de
Ağırlık anlamında arkaya ağırlık vermemek lazım karavanlarda, biliyorsunuz.
evet, evet.
Dingil üzeri ve ön taraf deniyor özellikle.
Kesinlikle doğru. Doğru.
Mutfak tarafına gelince dağınıklığı bağışlayın arkadaşlar.
Mutfak kısmı. Estağfurullah, ne demek?
Her şeyi plastik kullanmanızı tavsiye ediyorlar.
Evet, evet.
Her şey plastik, kırılmaz veya metal kupalar gibi, kırılmaz bardaklar gibi kullanabilirsiniz.
Evet. Şu şekilde portatif bir raf çok güzel olmuş.
Portatif raf güzel. Şurayı kapatmak adına bir şey Cenk'le de konuştuk şimdi. Buraya bir parça bir şey.
Evet.
Ağır olmayan, yapıştırma, delme değil.
Evet.
Montajını kolay olsun diye.
Evet. Özellikle delme tercih etmiyoruz. Tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Yapmamaya çalışıyoruz.
Yapmamaya çalışıyoruz.
Çünkü sonuçta yapısal düzenini, dengesini karavanın bozmamamız lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yine aynı şekilde Cenk'le biraz önce konuştuk. Şu kısımları, özellikle şu kısımları, ocağa yakın olan kısımları buralara arkadaşlar ısı geçirmez bir malzemeyle kaplayalım ki ocağın ısısı buraya etkiliyor.
Evet.
Hatta gördüğünüz gibi ben buraya bir tane kesme tahtası koydum. Isı engel olmasın diye.
Isıya engel olsun diye, evet.
Şu ocağın yandığını düşündüğümüz zaman gerçekten sıkıntı olacağını düşünüyoruz onun da.
Evet, evet. Yok, gayet güzel olmuş.
Dolabımız çok güzel gördüğünüz gibi.
Evet, dolabımız oldukça... Şimdi Saim abi şöyle bir durum var.
Çekmeceler de oldukça geniş.
Evet. Dolapla ilgili birçok grupta arkadaşlar tam soğutmadığı ve bununla ilgili olaraktan az soğutuyor.
Hayır. Hayır, inanın.
Difriz tarafında biraz sıkıntılar.
Hayır.
Ama Saim abi bu konuda diyor ki gerçekten çok güzel soğutuyor.
Hayır, inanın öyle bir şey yok. Hayır.
Evet.
Öyle bir şey yok. Yani içindeki enerji sistemi, güneş paneli sistemi karavandaki, karavanın tüm aydınlatmalarına ve dolabın çalışmasına, artı hidroforun çalışmasına yetiyor.
Evet. Yetiyor.
Banyoda da çok güzel aydınlatmamız var.
Gerçekten. Evet. Aa, bir de bu arada Saim abi lumboz da eklendi değil mi modellere?
Evet, evet, standart hale geldi.
Evet. Bakın lumboz. Ama buraya bir sineklik bir de nasıl olabilir?
Film kaplatılabilir.
Film, evet, kaplatılabilir.
İçerisi görünmemesi için.
Görünmemesi için kesinlikle. Tabii bunlar zamanla
Biraz daha yaşayarak, kullandıkça arkadaşlar ortaya çıkacak diye düşünüyoruz.
yaşayarak, evet, evet. Evet, Saim abinin karavanı bu şekilde. İnşallah bize de yakın bir zamanda kısmet olur.
İnşallah.
Geniş ve derin. Buraya Saim abi şey yapmış, bir aparat almış. Kamping şu kısımda. Kısımda burada özel bir araçları var. Dışarıdan bir yer.